Hocam şimdi sigara içme isteği geldiği zaman neler yapılabilir?
Bu da yine böyle düşünsel hatalardan birisi oluyor. Bu istek gelirse çok kötü olurum. Ya da bu istek hiç gelmemeli, sigara bırakma isteği hiç gelmemeli gibi bir yaklaşım olabiliyor. Bu isteğin gelmesi çok normal. Çünkü siz bu davranışı günde yirmi defa gösteriyorsunuz. Bu istek öyle ya da böyle hatırlatıcılarla, tetikleyicilerle geliyor. Bunu bir defa anormal bir durum gibi karşılamamak lazım. Yani öcü gibi karşılamamak lazım. Bu bir istek, bu bir duygu ve duygular hayatımızda gelip geçici şeylerdir. Yani ben bugün diyelim ki kitap aldım, mutlu oldum ama bu ömür boyu devam etmez. Ben de onun mutluluğu on beş yirmi dakikadır, belki daha uzun süreli olabilir. Bu istek dediğimiz şey de denizdeki dalgalar gibidir. Ağaçlardaki yapraklar gibidir. Yani bir bahar gelir dökülür, bir bahar gelir açar. Ya da o dalga hep denizde kalmaz, kıyıya vuracaktır. Bu istek hali de ortalama on on beş dakika devam eder. Ondan sonra o isteğin şiddeti çok belirgin olarak azalır. Ve biz şunu isteriz. Bir, bu durum geçicidir. İki, bu durumu garipseme. Üç, bu istekle sörf yap.
<laughs> Çok süper felsefik oldu hocam.
Yani <laughs> yani şöyle, şöyle, bu istek geldiği zaman kendini dışarıdan bir gözle izle.
Daha Türkçe. <laughs>
Evet, şu an sigara isteğim var ama sigara isteğimin olması sigarayı kullanmam gerektiği anlamına gelmiyor.
Hmm. Hı hı.
Bu isteği dışarıdan bir gözle izlemek bizim kendimiz hakkındaki farkındalığımızın artmasının aracı olan şeylerden biri ve o dürtünün de daha azaldığını görüyoruz. Bu haliyle baktığımız zaman bir insan on dakika on beş dakika birçok şeye sabrediyor. Acıya da sabrediyor, işte ameliyat oluyor ona da sabrediyor ve bu katlanılamayacak bir istek hali değil. Özellikle ilk bırakılan dönemde sanki bu hep devam edecekmiş gibi, o sonsuza dek devam edecekmiş gibi hissedilir ama bu öyle olan durumlardan biri değil ve kullanmadıkça o isteğin hem şiddeti azalır hem de aradaki sıklık azalır. Örnek veriyorum, işte kırk beş dakikada bir geliyorsa artık doksan dakikada bir gelir. İşte iki saatte bir gelir, üç saatte bir gelir ya da çok stresli olduğu bir zaman diliminde ortaya çıkabilir. Ama bu ortadan kaldırılabilir. Kendiliğinden sen hiçbir şey yapmasan bile geçici olan bir istektir.